Şimdi bahsedeceğim biraz spesifik bir konu. E, spastik veyahut da serebral palsili e, çocuklarda veyahut da aslında bazen yetişkinliğe de ulaşıyor bunlar. Yetişkinlerde ayak problemleri. Şimdi serebral palsi ile ilgili daha öncesinde genel konuşmalar yapmıştım ama ayakla ilgili spesifik bazı e, bilgiler vermek istiyorum. Serebral palsi biliyorsunuzdur. Sonuçta bir merkezi sinir sistemi hastalığı ama e, sıklıkla etkilediği bölge üst, üst tarafı da etkileyebilir, ekstremiteleri, ama daha ziyade alt tarafı etkiler. Üst taraftaki kayıplar daha motor, ince motor hareketlerken alt taraftakiler yürümeyle, fonksiyonla ilgili daha ciddi problemlere yol açar. Yani üst tarafta ince hareketleri etkilerken daha fazla, alt tarafta ise denge mekanizmasını ve yürüme fizyolojisini tamamen etkileyebilir. Şimdi benim bahsedeceğim özellikle serebral palsideki ayak problemleri ve daha ziyade e, orta ayak sorunları. Şimdi bu serebral palsi kasların e, fazla veyahut da fazladan daha ziyade uyumsuz bir şekilde kasılmasıyla ayak problemleri oluşturur. Yani merkezi sinir sisteminden gelecek olan pro, e, iletilerin aşağıya kesintili veyahut da frekansı daha yüksek veya daha düşük olarak iletilmesi sonucunda böyle bir problem meydana gelir. Bu kasların e, farklı çalışmasıyla da deformiteler oluşur. <clears throat> Şimdi ayakta çok sık gördüğümüz bazı problemler vardır serebral palside. Bunların bir bölümü kendini düz tabanlık olarak gösterir. Yani ayak tamamen yere yapışmıştır ve dışarıya doğru dönmüştür. Bazılarında ise tam tersi içeriye doğru dönmüştür ve ayağın kubbesi biraz daha belirgin olmuştur. Parmaklarda pençe parmak dediğimiz olaylar meydana gelmiştir. Bunların tabii farklılık göstermesinin sebebi de etkilenen beyin bölgesinin ve aşağıya olan sinir iletiminin hangi düzeyde etkilendiğine göre değişiklik göstermektedir. Şimdi bunlarda bizim yaklaşımımız nedir ayak problemlerinde? Bir kere e, mutlaka ki olayın tam ve net bir şekilde tespit edilmesi lazım. Yani birçok farklı varyasyonlar, çeşitlilikler olabileceği için bu yürüme şeklinin, yürüme e, probleminin neyden kaynaklandığını ve bunun sonucunun ne olduğunu çok iyi analiz edilmesi lazım. Bunun için işte çocuğun yürütülmesi, elle muayenesi önemlidir. Bir de yürüme analiz testleri vardır. Yürüme analiz testleri özel yapılan işlemlerdir. Bunlar yürümeler, yani bu e, direkt ortopedistin yaptığı değil, bununla ilgili ayrı nöroloji biriminin ilgilendiği bir alandır. Ve yürüme sırasında hangi kasların daha fazla kasıldığı, hangilerinin daha zayıf olduğu bu analiz testiyle ortaya çıkmaktadır. Buna göre de eğer fazla çalışan kaslar e, tespit edilebilirse o kasların gevşetilmesi veyahut da zayıf olan tarafa transferi gibi işlemler yapılabilir. Tabii bunlar elastik deformitelerde, yani aradan çok uzun süre geçmeyip, çok zaman geçmeyip Daha hala ayağın elle düzeltilebilecek veyahut da üzerine basma sırasında elastikiyetinin olduğu durumlarda geçerlidir. Yoksa eğer ayak tamamen sertleşmiş, kaslar tamamen rigid hale gelmiş ve kemik dokusu da buna uyum sağlayarak bir şekle girmişse sadece tek başına tendon transferleri maalesef ki işe yaramaz. O zaman kemik ameliyatları yapmak gerekir. Kemik ameliyatları e, farklı düzeylerde, farklı şekillerde yapılabilir. E, mesela işte ayağın içeriye çok döndüğü orta ayak problemlerinde ayağın dış tarafından kama çıkartılaraktan, kemikten kama çıkartılaraktan ayağın düzeltilmesi ve bu fiksasyonun yapılmasıyla e, ayağın şekli düzeltilebilir. Tam tersi eğer ayak çok dışarıya doğru dönmüşse bu sefer vücudun başka yerinden alınan kemik dokusu dış tarafa yerleştirilip takoz halinde kullanılaraktan ayağın içe doğru dönüş mekanizması sağlanabilir. Bunların hepsi kemik operasyonlarıyla mümkündür. Tabii bazen şimdi bize hasta yakınları sorar, ya hocam bunlar işte bir tek ameliyatla bu iş biter mi diye. Biraz önce bahsettiğim gibi ayaktaki serebral palside ayaktaki deformiteler çok farklı olduğu için bunların hangisinin nasıl düzeltileceğine ciddi bir incelemeden sonra karar verilebilir. O nedenden dolayı bir ayağın bir mekanizmasını kontrol ederekten her tarafını düzeltebilmek mümkün olmayabilir. Bunun için e, farklı yerlerden, farklı, belki de farklı zamanlarda değişik operasyonlar da yapmak gerekebilir. Bir de bize sorulan soru şudur. İşte bunlar tekrarlayabilir mi? Biz tekrarlamaması için elimizden geleni yaparız tabii ki. Sonuçta fix bir deformiteymiş gibi görünebilir, o sabit bir şeymiş gibi ama çocuk büyüyecektir. Serebral palsi beyin fonksiyonu olarak ilerleyici bir rahatsızlık değildir ancak sonuçta çocuğun büyümesiyle birlikte e, şekli değişecek, ayağın şekli değişecek, yapısı değişecek, boyu değişecek. Bununla birlikte de bu deformitelerin zaman içerisinde nüksetme ihtimalleri vardır. Bunu da göz ardı etmemek gerek, gerekir.